Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Merhaba. Hayırlı, hayırlı bayramlar.
Karpuzlu'nun ovasındayız şimdi. Annem ve babam.
Evet.
Şimdi onlara biraz soru soracağız. Bakalım ne yapıyorlar, nasıllar, iyiler mi?
İyi, çok şükür ben. Ne yapalım?
<laughs>
İneklerle
Evet anneciğim.
uğraşıyoruz. Bahçeyle uğraşıyoruz.
Ne yaptın bakayım bugün sen?
Bugün ne yapayım ben? Bugün bayram vardı. İyi misafirlerimiz geldi. İyi karşıladık.
Evet.
Çok güzel bayramımız geçti. Bunu şükür.
Ya ee...
İki sene önce de pandemiden yapamadık bayrama. Bu sene bu güzel bayram yaptık.
evet baba.
Ya biz e, ne yapalım? İneklerimizi taktık. E, Pamuk, Tarık. Bunlar yemle, ekmekle yiyorlar.
<laughs> Hangisi Pamuk, hangisi Tarık?
Öbürkü Pamuk, bu Tarık.
Erkek olan Tarık.
Ya şu siyah olan Tarık, diğeri Pamuk mu ismi?
Öbürkü Pamuk. Beyaz olan Pamuk.
Tamam.
Evet.
Evet.
Tamam. Ee,
Onlarla ilgileniyoruz. Çok şükür bu halimize.
hadi bakalım. Bu sene ne, ne ektiniz bahçeye bakalım.
Mısır ektik oğlum, ne yapalım?
Burası ekilen mısır alanı mı?
Evet.
Ne kadar burası bakayım? Kaç dönüm?
Beş dönüm.
Kaç dönüm?
Beş.
Beş dönüm mısır ektiniz.
Evet.
Darı mı mısır mı?
Mısır.
Darı ya.
Darı darı diktik darı.
Darı değil, mısır.
Darı darı. Şey konuşun ya siz.
Gare, öldüm sen gare.
Darı diktik. Darı diktik.
<laughs>
Öldü.
Ana.
Anne dur bakayım nereye gidiyorsun?
Şimdi biz gayet biraz efendiliği öğrenelim.
Ya ayağım.
Darı demekten, şey, mısır de, demeyiz, efendi olacağız. Darı demiyoruz.
<laughs> Sen özgür konuşuyorum. Sen özgür. Sen doğal insan olacaksın canım.
Öl, öl diyelim gari de, öl diyelim de.
Elde akım hadi madem. Evet Şevik Hanım.
Efendim, evet.
E, e, tarlanız pek güzelmiş maşallah.
Evet, çok güzeldi ya. Yerimiz çok güzel.
E, bu sene bahçede neler ektiniz?
Bahçede her şey, serhat her şey var.
Bakın gelin bakın bir.
Gidelim mi bir bakalım mı? Hadi bakalım.
Gidelim bakalım.
Baba sen de gel arkadan.
Ben, siz gidin.
Sen e, tamam biraz dinlen sen burada.
Tamam.
Azıcık dinlen ondan sonra gel.
Bak şuraya pakla diktim.
Ben, ben daraya bakayım.
Ha, biraz bak. Evet geldik anne.
Buraya pakla diktim. Pakla diktim.
Tanıt bakalım. He?
Pak, pakla diktim buraya.
Bu ne, pakla mı?
Pakla, evet.
Nasıl diktin? Yani sanki doğal çıkmış gibi bu.
Evet, kendim diktim. Doğal, tabii doğal, ilaçsız, gübresiz.
Kendin diktin. He.
Yetişiyor, mahsul yetişiyor galiba.
Mahsul çıkıyor mu şimdi?
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Buraya domates diktim bak.
Burası ne?
Domates.
Ne?
Tarla domatesi.
Tamam. Bunlar şimdi anne bu böyle şey mi olacak şimdi bu domatesler?
Evet, bunu şimdi bak.
Hani böyle yarık yarık mı olacak?
Bölümü dikiyor.
Hani böyle şey değil değil mi?
Evet, evet, dilim dilim domates olacak.
Hani böyle büyük.
Böyle çektim bir kilo gelir.
Öyle mi? Hadi bakalım. Yazın geleceğiz bir daha çekeceğiz madem, tamam mı?
Hadi bakalım. Çek, oluyor ya tabii. Burası da bahçe, zepsi yatağımız var, sürdük.
Hadi bakalım.
Hayvanları yiyecek yaptık ilerisine.
He.
Burası bahçe yatağı, süreceğiz, dikeceğiz.
E buraya ne ekeceksiniz bakayım?
Biber, patlıcan, domates, bamya, bölce hepsini dikeceğiz.
He buraya. Ha sebzeleri buraya. Eriklerin güzelmiş maşallah senin ya.
Hepsi.
Bir erikleri bir yakından çekelim şöyle.
Eriklerimiz bak bu, evet. Bu Temmuz'da eriyor erik.
Bu erik hani şey erik galiba değil mi?
Hayır, eksi değil, bu Ağustos yiyen erik.
Ağustos'ta yetişiyor.
Ağustos yiyor. Evet.
He, hadi bakalım.
Evet.
Tamam geçtik burayı da.
Mal fidanlar diktim ben. Kendim yetiştiriyorum her şeyi ya.
Bunlar marul.
Marul,
Tamam.
şeftali, bu temiz şeftalisi.
Temmuz şeftalisi.
Evet.
E tamam, bunlara hiç ilaç milaç sürmüyor musun sen şimdi?
Hayır hayır ilaç yok.
İlaç yok.
Yok.
Ali ayvan baksana Ali.
Dur bak ayva aldık bir tane.
Bakayım baba hayvan.
Sen.
Gel bakayım baba.
Ayvaya baksana. Ne güzel oturuyor.
Baksana ayvamız oturuyor. Bu daha yeni on beş gün olmadı dikeli daha.
He. Ayva bu mu?
Evet.
Evet.
He.
on beş gün olmadı da bunu dikeli.
kırk bin liraya aldım Aydın'dan. Fidancıdan.
Nereden aldın?
Aydın'dan fidancıdan aldım.
Zafer Meydanı fidancı varmış, oradan aldık.
Sen de yanında mıydın babamın?
Evet, beraber aldık. Ben alalım dedim baba.
Siz ne zaman gittiniz Aydın? Hiç haberimiz yok bizim.
Cengiz abi kayıntası öyle basalım gittik.
Biz gene Basalon'a gittik. Yengen,
O zaman aldık.
yengen babası öldü.
Tamam hadi bakalım. <laughs> Geçin bakalım şimdi.
Benim bir şeyim var, üzüntüm var.
<laughs> Senin üzüntün ne?
Şevkelim devrildi Ali.
Şeftalinin baksana dün fakat arabalar kamyon geçerken şeftali kökünden köklenmiş, şeftali gidiyor. Bu Haziran şeftalisi.
Paket arabaları geçerken nasıl yapar anne bunu?
Fakat oradan yolda şey dal çıkıp duruyor yol, yolda temelden dışarı vurmuş, baksana furşacak.
Onların
Çok güzel şeftali.
E şey yapsanız...
Yaptık ama olmaz. Kökler kırılmış hep.
belki de Şevike o suyla şey oluyor ya.
Devrilmiş. İnşallah be açık furşak
Şimdi bu ağacı devirmişler. E, ağaç kurtarılmaz mı anne ya? Bak.
Ali bunu bu kökü azdı da.
kurtarılmaz kalan kökü kırılmış zaten olma. Almış. Hani al,
He.
Onun için bunu yeniden kazsan yeniden kımsan biraz zor.
temeli kırmış. Bu ceviz ağacımız.
Ben bunun kökü tam şu andan dün yaşladık.
Yaşladık ama olur bilmiyorum. Hani şeftalisini alsak gitsek de. Çok üzü.
Bunun şeftalisi güzel oluyor mu peki?
Haziran çok güzel oluyor şeftalisi.
Oo.
He.
Ondan hani bunlar olursa Ali bunları yeriz diye ondan böyle yapıyordum, dayatladım.
Bak çok şeftali vardı işte. Çok üzüldüm buna ama yapacak bir şey yok. Hepsi olabilir.
Neyse tamam, geçmiş olsun bakalım. Şimdi buraya, burası ne var?
İki er, erin, erin yanmak gelsin.
Burada burada. Buraya ilk ilk başka yere mi gideceğiz?
Gel buraya.
Hadi bakayım göster.
Bak burası bu cevizimiz.
Erkekler göster be oğlum ablan yine.
Cevizimiz kendi bitti. Kendi çok güzel ceviz oluyor.
Bu ağaç ceviz ağacı komple.
Evet, ceviz ağacı komple.
Ee, kendisi mi?
Evet.
Siz ekmediniz, kendisi çıktı.
Kendi bitti, kendi bitti.
Bu ne ağaçları? Bunlar erik mi anne?
Bu kayısı.
Kaysa.
He.
Bu kayısı.
E kiraz vardı, onlar olmadı mı?
Kiraz da ileride göstereceğim.
Ha orada Ali bu oğlum.
Bu erik.
Tamam.
Erik bak hiç ilaç yok bununla, yiyebilirsiniz.
Tamam, bu biraz, bu ne anne, bu ne oluyor?
Erik.
Bu hastalık olmuş ya, bu ne?
Ekşi erik, ekşi erik. Bu
Basra Basra.
Basra mı bunun ismi?
basır olur, geçer atar kendine. Evet, erik koparabilirsin bak çok güzel.
Ha. Şimdi erik ilaçsız, güzel bir şekilde.
İlaçsız. İlaçsız, organik.
Tamam.
Yiyebilirsin.
Hmm, çok güzelmiş. Oha. Harbiden çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Of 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 of. Bunlar ne?
Bak bu, bak bunlar domates.
Ne?
Kabak.
Domates. Öbürkü bal kabak. Bal kabağı.
Tamam.
Onlar bunlar böyle. Buradan çatı buradan girmez. Buradan çıkışalım.
Tamam.
Bu da bu da Eylül erik diyoruz. Bu geç geliyor.
Eylül'de eriyor bu.
Bu biraz daha büyük böyle kırmızı mı oluyor anne?
Kırmızı oluyor, içi beyaz oluyor. Mor oluyor, bu dışı kırmızı oluyor bu erik. Çok güzel oluyor ama yemesi.
He, bir bakmak lazım büyüğe hadi.
Evet, yese gönderirim İzmir'e.
Tamam tamam kabul ettim ben. Ben kabul ettim.
E bu, bu kiraz.
Bu kiraz öyle de olmadı ya.
Ama vermiyor bu kiraz, olmuyor.
Sen ne yapıyorsun baba?
Ben bir tane erik yiyorum.
E milletin canı çeker şimdi.
Gönderim oğlum, canı çekeni gönderim.
Tamam.
Yani.
Tamam, herkese söylüyoruz. <laughs> Canı isteyenler yazsın.
Bu kiraz ağacı ama kiraz olmuyor bunda.
Sen böyle çek ya Ali. Ali.
Bu kiraz ağacı ama kiraz olmuyor. Aşılatırsanız.
Olmaz dedi.
Bizim bölgede kiraz ve çiçek açıyor, tutmuyor, vermiyor.
Bizim bölgede mi olmuyormuş bende?
Evet.
Evet.
He.
Havasını sevmiyormuş.
O bizim bir kere aldığımız ağaç mı bu? Değil değil mi? Bir kere
Ha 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 sizin aldığınız ağaç.
He he he.
ha, İzmir'den getirdiğimiz ağaç mı bu?
Hmm.
Allah Allah. Belki daha olmayacak anne. Daha biraz daha zamanı var.
Hayır.
Ama sanki çiçek vermiş ya böyle.
Vermiş çiçeğini döküyor. Döküyor.
He, olmayacak yani bu iş.
Olmuyor, tutmuyor. Olmuyor.
Allah Allah. Demek mevsim şeyi yok burada. O havasını yakalayamıyor değil mi anne?
Havasından sıcak tutuyor.
Bunlar da domates.
Evet, bunlar tarla domatesi. Dikiyorum ben.
He.
Bir hafta sonra dikerim galiba.
Bir hafta sonra dikeceğim bunların hepsini.
Dikerim, artık verilir.
He, tamam bunu da geç.
Bana herkes yardıma gelebilir.
Herkes yardıma gelebilir. Tamam, adresi vereceğim.
Karpuzlu,
Karpuzlu neresi?
Barattepe Mahallesi, Ayvalık mevkisi, Ayvalık mevkisi, tarlamız orada, bahçemiz orada, Ayvalık mevkisinde.
Ayvalık mevkisi mi burası? Tamam.
Ali bu çok güzel oluyor ha.
He?
Bu çok güzel oluyor ama bunun bu taraf basırı bulmuş, yukarıları güzel. Andallar çok güzel. Bunun eriği çok güzel oluyor.
Buyurunuz, serama girebilirsiniz.
Evet. <laughs> Ah anneciğim ah.
Evet.
Evet şimdi burada neler ekilmiş bakalım.
Bak, patlıcan diktim.
Abi bu ne? Bunlar patlıcan mı?
Patlıcan, salatalık. Bak salatalanma yemek hazırdayız.
He.
Görebilirsiniz bak şunlar.
Ha çıkmış bak değil mi?
Bak çıkıyor bak işte.
Ha çıkmış mesela şurada.
Şunlara bak.
Ali kopar yiyorum onu.
Ya o sabah koparıp gideceğim kahvaltı edecekler sabahla.
Tamam tamam. Tamam bunu geçtik. Başka ne var?
Burası bamya.
Bu bamya, bunlar bamya mı şimdi?
Evet.
Bunlar daha tam çıkmamış değil mi? Tam çıkmamış.
Anca daha dikiyor. Oluyorlar.
Ee, tamam burası.
Burası fasulye.
Fasulye bunlar.
Evet.
Bunlar ne, ne fasulye soruyor yani? Farklı mı bu?
Dayak fasulyesi.
Dayak fasulye.
Dayak fasulyesi. Öyle mi?
Aşı, yani e, biz elli fasulye deriz.
Tamam geçtik.
Karnıyarık derler. Biz de öyle diyoruz.
Tamam.
İşte salatalık buraya kadar salatalım var. Burası fidanlarımız. Fidiyemiz.
Bunlar ne anne pek?
Tarla dikeceğiz. Biber, patlıcan.
Biber mi? He, bunlar ilaç yok ama değil mi anne?
Hayır, hiç ilaç bir şey yok bunlarda.
İlaçsız hepsi, her şey organik.
İlaçsız, hepsi organik.
Tamam.
Bak domates de mi oluyor kalan?
Tamam. O süper. Bunlar ne domates anne?
Asım domatesi.
Evde erik var mı evde?
Var biraz. Asım, asım domatesi.
Ne var mı?
Erk var.
Babam erik var mı diye sordu. Annem de var diyor. Hadi bakalım.
Var. Bunlar da asım domatesi işte.
Tamam.
Ee, başka?
İşte bunlar, bunlar biber bak. Bunlar biber aldım böyle. Diktim, biberler oturuyor bak.
He, biber çıkmış mı hiç?
Küçük şu kadar oldu ilerisinde.
Nerede?
Ya da karşıda ilerisinde. Hani.
He, bu- e, bunlar şimdi büyük nasıl biber anne bak onu anlat bak.
Ama bunları ben hazır aldım, bilmiyorum benden nasıldı.
Nasıl hazırlandın ya?
Yani fidanını hazır aldım.
Senin bak senin şey buradaki şeyi göster bana.
Ya fidanını, fidanını hazır aldım.
Sen benim hep tohumlarım bunlar yani yıllar.
Bunlar ben tohumdan bak.
Ha bunlar kendi tohumlarım mı sen?
Bunlar hep kendi tohumdan benim.
Onları göster. Hazır hazır hazırla işimiz yok bizim.
Kendim ya. Kendim, onlar ilk önce yani çizgi ya yaptım.
He.
Bunlar hep kendi tohumdan benim.
Bunlar ama kendi tohumları yıllardır
Kendi yetiştirdim. Hep sen tohumunu alıyorum, seni ekiyorum, öyle öyle yetiştirip gidiyorum gala. Burası öyle. Kendi şey.
işte anneciğim herkes şey düşünüyor, şey istiyor yani nasıl diyeyim?
Ha.
Ee, organik istiyor böyle hazır.
Organik, her şey organik. Ya bunlar kendi tohumdan bak. Bunlar hep benim kendi tohumdan.
He.
Bu, burası biber fidanı.
Burası ne? Sen bir sene biber ekiyorsun komple yani.
Kompir, patlıcan, biber yemeklik kadar yapıyorum. Fazlasını satarım. Toz biber yaparım, salça satarım.
He.
Salçaya geçen sene yaptım ellişer liradan, biber altmış liradan sattım tuz biberi.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Bu senin ticaretinmiş yani.
Evet, ticaretimi isteyen gelebilir, alabilir, sipariş edebilir.
Tamam. Şimdi adresi söyleyeceğiz burada. Adres neresi şimdi sen tam bir daha söyle bakayım güzel. Aydın, Karpuzlu.
Aydın Karpuzlu, Bayraktar Mahallesi, Ayvalık mevkisi.
Tamam. Seni e, seni nasıl bulacaklar peki?
Evimiz,
Yorgancı Ekrem kimi sorsanız söyler değil mi?
evet, Yogancı Ekrem. Evet, onu kim sorsanız söyler, Karpuz'da tanım.
Buyurun gelin yani. Tanrı misafirini kabul ediyoruz diyorsun.
Buyurun gelin. Evet, ediyoruz. Her şeyi ediyoruz.
Tamam.
Buyur.
Bahçemize
Bahçemiz, buyurun gelin. Yapab- piknik yapabilirsiniz.
tamam tamam okey.
Her şeyimiz var. Çayımız var burada. Yapıyoruz kendimiz kahvaltı.
Oo maşallah.
Çok güzel oluyor burada.
Tamam tamam.
Bak şeyde kabak diktim.
Bu ne?
Bunlar bahar kabağı.
Ha bunlar bahar kabağı.
Bahar kabağı. Kendi yaptım.
He.
Kendi şey fidanlam, tohumlamdan. Kendim yetiştiriyorum her şeye.
He. Güzel güzel anneciğim.
Hı.
Bunlar şimdi ne zaman ekilecek peki? Yani şimdi şöyle şöyle yapayım.
Bunlar, bu fidanlarımızı biz ayın onuna kadar dikeriz. Mayıs'ın onuna kadar dikeriz.
Ayın onundan sonra artık dikiliyor bunlar.
Evet, tarlaya dikiyoruz gala. Bunlar yerinde kalacak böyle.
He, tamam.
Bunlar yerinde kalacak. Bunlar da.
Bunları burada sen devam ettireceksin. Bu, bu as, domatesleri de aynı şekilde.
Bunlar devam edecek. Aynı devam edecek bunlar.
E başka domates yok mu? Çerkez domatesi yok mu Çerkez?
Onları bu yıl yapmadım.
Hayda millet bak.
Pek hoşuma gitmiyor ama vagin ta üç tane var orada. O yetebilir. İleride göstereceğim.
Ha nerede o bakayım?
Bak, bak şunlar ona bağlanacak aslında bak. Bak bir şurada, bir burada.
Nerede onlar?
Bir karşı dört tane dikmişim, bir orada, bir orada. Dört tane yeter.
Ha bunlar ne domatesiydi bakayım Şevik kadın?
Çerkez. Çeri.
Çeri. <laughs> Hadi bakalım gel bakalım.
<clears throat> Dur çatıya bağlayalım.
Şimdi anneciğim mesai bitti mi sizin artık?
Bas, biz mesaimiz bitiyor, gidiyorduk kala yola çıkıyoruz. Ha patateslerimiz var orada daha.
Ha. Anne nerede patatesler?
İleri git daha.
Gel bakalım.
Her şey var daha. Yok yok bizde.
Evet.
Efendim?
Erik topluyorsun topla.
Baba şu an biz e, annemle şeydeyiz. E, videodayız.
Gidiyordu, gel, gelebilirsiniz.
Gelebilirsiniz. <laughs> Ya anneciğim.
Bakın buyurun gelin, her şey var. Tel dolabım var, zepselim var, çay, çaylam var bak. Burada kahvaltı yapıyoruz biz, çay içiyoruz.
Her şey tamam. Tamam. Buraya, buraya da yakın zamanda bir tadilattan geçeceksiniz galiba.
Evet. Ali yardım ederse yapacağız.
Tamam, buraya da bir tadilattan geçeceğiz sonra. Bu, burada artık şey yaparız sonra.
Evet. Evet, burada yaz döneminde gelir kalabiliriz.
Evet. Buraya bir tane kum koyalım değil mi anne? Böyle kum döktürelim buraya.
Evet, kum koyalım, civanımız var, masamız var, sandalyemiz var. Her şeyimiz var.
Tamam. Hadi, nereye gidiyoruz şimdi?
Iş, ışığımız var bak. Ceyranımız var.
Anneciğim nereye gidiyoruz şimdi? Bak bakayım bana.
Dur. Ayağım şey. Buraya giriyoruz, buraya bahçe, bu bu bahçemiz.
Hadi.
Bak buraya çiçek dikiyorum ben. İnşallah beni beğenirseniz çiçek gönderebilirseniz dikerim.
Buraları çiçek mi yapacaksın hep komple?
Evet, buraya çiçek dikiyorum bak.
Ha, buradaki de anne? Şu ne? Şurası ne? Taşlı olan yer.
Kuyu. Taş kuyu.
Kuyu mu? Orası mu var?
Evet, su var. Dinamomuz var. Es, eskiden motorumuz vardı.
Şöyle.
Ben
E motor ne oldu? Motorun başına ne geldi?
Hayır, duruyor. Ceyran olunca motor çalıştırmıyoruz.
He, bu eski bir motor o zaman.
Gaz. Evet, eski. Antika. Bak bunun bir kolu vardı.
He, çok.
Kolunu bir tutardım, bir çalıştırdım ben.
He.
Oo.
Pat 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 pat.
Bu motorun ismi ne oluyor artık? Pancar motoru mu?
Pancar.
Süper titar.
Süper Titan. Ama normalde pancar motoru olarak geçiyor bunlar değil mi?
Yok
Put put put
Tamam, evet.
süper titar bu.
put put. Anladım.
Pat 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 eder. Bir fitillensin şurasından, buradan fitillensin. Bir çalıştırdım ben buna.
Evet.
Ee, hayvandan suyuna, ineklere, zepsilere hep sulardım ben buradan. Kendim yapardım.
Çok güzel anneciğim. Tamam, bu da kuyu bakın arkadaşlar. Bu kuyu, kuyu da efsane ben.
Kuyumuz var.
Yani
Eski kuyularımızdan.
burası şöyle kuyu, bakın su var dibinde. Aman telefonu düşürmeyelim buraya. <laughs>
Bak dinamomuz var burada. Bak ceyranımız var.
Hmm, burada kuyudan böyle mi su çekiyorsunuz artık?
Evet, bir çekiyor suya şimdi. Bir yakıyorum şişi, böyle bir sokuyorum.
He.
Har suya. Hadi hadi bakalım.
Oradan hayvanların yanına kadar.
İneklerin yanına. Hayvanların yanına.
Tamam. Hadi gidelim bakalım şuraya doğru.
Hadi. Patatese suluyorum yine.
Tamam. Bu bu ne anneciğim? Şu gömülü olan şey ne bakayım? İnsanlar
Sılacımız hayvanlar yiyor. Sılaç.
ne ne iş yarıyor bu slash?
Sılaç hayvanlar için.
Nasıl nasıl?
İnekler için, inekler yediriyoruz.
Nasıl yapılıyor bu?
Makinesi geliyor. Makineyle yapıyoruz.
Neden yapılıyor peki? Neden?
Mısırdan, dardan.
Dardan mı?
Dardan.
Oğlum mısır diyeceğiz mısır gari.
<laughs>
Dert yaptım gari.
Ben öyle diyorsun diyorsun da.
Burası bak paklan bak burada var.
<laughs> Baba bak insanların canı çekecek. Ere yiyip durmalar yani.
Ya yiyeceğim gari ya.
<laughs>
Bak burası pakla.
Şimdi burası nerede? Pakla mı bunlar hep?
Burası pakla.
E sen bayağı sılajın yanında bunları ekmişsin yani.
Evet yapıyorum. Bu da sılaç yedirttirsem bak patates dikiyorum. Soğan dikiyorum.
He, o burası hep patates mi? Kom kompir de anne. Patates ne ya?
Kompir, kompir dikiyorum da.
Ya sen sen şimdi kamerayı görünce bir heyecanlandın galiba.
Buraya kompir dik. Ya bak kompir dikiyorum, soğan dikiyorum.
Biraz böyle. Bunlar soğan mı hep?
Evet, börek yaparız, yeriz, salata yaparız.
Ya hadi mi?
He.
Her şeyi yapıyoruz. Patatesler çok, kompirler çok güzel oluyor.
Hadi mi?
Güzel görküyor bak.
He. Güzel güzel
Hadi mi?
Evet, marullanma.
maşallah.
Bunlar biraz şey oldu kalan. Tohum alacağım diye.
Ne bu marul anne?
Siyah marul.
Bunun bir ismi vardı ya. Neydi ya?
Siyah marul dedim sana.
Ne diyorsunuz?
Siyah marul.
Onun bir ismi vardı. Ben şimdi hatırlayamadım.
Abi orasını bilmiyorum.
Ali Bey benim Hadime'm bak.
O da oğlu güzel benim burada.
Oo! Ya siz hayvan sevgisi de var sizde.
Evet.
Börek
Gel.
Dur yakınlaştırayım bakayım.
olur.
Hadi ma. Gel gel gel.
Olur.
Gel buraya gel kalan gel. Gel
Bu
Allah'ım şunun
gel
sene kendi.
güzelliğine bak.
gel gel. Gel bak. Gel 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 gel.
Allah.
Bakar mısınız bak. Bizim bebeğimiz bu. Bebekleri var.
Evet o kaç tane bebeği var?
İki tane bebeği var.
Hadi mi?
Hadi ben. Yemek yedin mi kızım sen? Allah çok tatlı oluyor baksana böyle sarılı bu biz her zaman.
Allah şunun güzelliğine bak.
Mumin kızı bak. Bak. Çok tatlıdı bu böyle.
Allah'ım yarabbim ya. E bunun yavruları nerede hani?
Yavruları damda gidelim buraya.
Hadi gidelim tabii tabii canım.
Efendim.
Bak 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 şuna bak. Hiç de şey yapmıyor.
Buyurun.
Bak bak.
Hadi gel. Gel sen yine hadi bakayım.
Gel hadi bak.
Çocuklar yanına gidiyoruz gel. Hadi gidiyoruz.
Bak pate kompirim burada da var.
Onun da rengi ne kadar güzelmiş öyle ya.
Kompirim de var bak.
Bunlar hep patates mi anne?
Evet.
Kompir.
Kompir. Fasulye diktim. Fasulye.
Sen bayağı kompir etmişsin ya.
Çok diktim ya. Bu kompir nasıl değerlendiriyorum ben biliyor musun? Çocuğum hayvana sılaç yok ya. Sılacı yedikçe sılacın yatağına kompir dikiyorum. Çok güzel verim veriyor.
He, iyi tamam bakalım. Yani buyurun gelsin herkes.
Herkes buyurun gelin haşlat yedirbiliriz.
Bahçeme. Misafirim olsunlar diyorsun.
Tabii tabii.
Sıkıntı yok.
Bak sarımsak var. C vitamini.
Şehirden şehirden e, kalabalıktan sıkılmış insanları bekliyoruz diyorsun.
Evet. Bak sarımsak, soğan.
Oo.
Fidanla bak o bak fidan böyle yapıyorum ben çatıya.
Sonra oraya mı ekiyorsun?
Oradan evet tableti kaldırıyorum fidanlara.
Büyük çatıya. He.
Oradan dikiyorum işte. Buradan dikiyorum. İsteyen var, fidan isteyen varsa gönderim.
Geldi ben de ilan bak.
Tabii olur. Nasıl?
Pare hanımı.
Bak burası da sarımsak, ıspanak. Ben pazarda hiç sarımsak soğan almam. Hep kendim yaparım.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım çocukları göster şimdi.
Hadi gel, gel çocuklar bakın.
Sonra videoyu sonlandıracağım artık.
Ben torunum var ya.
Bak o seni de bekliyor zaten Fadime. İsmi Fadime değil mi onun?
Hadi ben Meyrem de var ya, o da nereye gitti bilmiyorum ki.
Meryem de var.
Meyrem de var.
Hadi bakalım.
Hatta burasında hayvanlar bakıyoruz işte. İneklerimiz bakıyoruz buraya. Sular burada. <laughs> Yemlikler burada. Yemlikler de. Açıktım gelse yemiş şöyle. Ay, bu akşam bu
Hadi ya sileceğiz artık yani, yapacak bir şey yok.
Ha. Gelebilir Allah bunlar. Baksan benim. Aa, bak şundan güzelliğine baksan ki.
Bakayım.
Bak gözler açık dur değil daha ne güzel. İki tane.
Allah şunlara bak.
Minicik minicik.
Baba ışığı ver bakayım, telefonunu ver, ışığı yakalım bir.
Işık.
Işık var mı? Aa.
Ama ışık görmez buraya. Telefon ışığından yaparsın.
Ay maşallah.
Şunların minnacık ama.
Şey olacak mı?
Ya enken görüyorum zaten. Şuna baksanız siz. Şundan güzelliğine.
Allah Allah. Hadi mi?
Oturacağım.
Arkadaşlar ya şuna bakar mısınız?
Ya anlar bak bak bak. Al gel buraya. Şundan güzelliğin tatlılığına baksanıza.
Bak şuna bakar mısınız?
Hadi mi gel buraya? Bak hadi.
Allah daha, daha bir, bir haftalık daha.
Allah'ım.
Gel kızım.
Allah'ım şunlara güzelliğine bak, tamam. Koy anne, koy koy koy.
Bir haftalık daha bunlar.
Çok çok yavrular da.
Ha, ufak ya da bir haftanca oldu daha.
Bana anası gidiyor hadi.
Allah'ım hadi bakalım.
Gel hadi bana.
Gel geç bakayım.
Gel çocuğum gel çocuğum hadi bana gel buraya gel.
Hadi ne geç.
Geç.
Gel gel hadi bana gel.
Geç, benden korkma, benden korkma, hadi geç.
Geç kızım.
Gel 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 korkmaz.
Git yavrularına bak bakayım bir.
Bak bak bak. Ha, ha emzir emzir çocuğum.
Bak orada ikisi de.
Emzir emzir.
Aferin ya.
Annenle mi? Yani.
E anneciğim siz bayağıdır bakıyorsunuz bunlar o zaman.
Bakıyoruz ya ben sütüne yemek veriyorum her zaman.
Hadi ya.
Annesine.
E sizi de çok iyi tanıyorlar ama.
A, tabii ya.
Tabii.
Beni gördü mü önüm koçar. Değil mi o kızım? Hadi bana. Hani bana yavrular ne çocuğum?
<laughs> Hani bunlar çok kalabalıktı baba. Ne oldu bunlar?
Onun öbürküne bilmiyorum. Kışın giymişler bir yere.
Bazıları Hasan yanına gel.
He?
Hasan geliyor epeyden beri, bir aydan.
Kışın giymişler bir yere. Kışın mı? Yazın vardığında biz köy görücü ya
He.
Hasan'ın vardı, o yok.
gitmişler.
Evet. Arkadaşlar ben de videoyu kapatıyorum artık.
Kapat yeter kalan.
Evet anneciğim, e, herkese bir şey söylemek istiyor musun artık buradan? Bir selam göndermek ister misin?
<laughs> Bana çok seyredenlere, beğenenlere çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet. <laughs> İnsanlar doğallığını seviyor anneciğim.
İşte doğallığına bak ne güzel biz bir bak biz böyle bu haldeyiz işte.
Doğal ol. Mısır değil, darı. Sen.
Biz bir iyileşber bir insanız.
Evet.
Her zaman için.
<laughs>
Ama ben köy varası bir daha çekeceğim video. Orası daha değişik bahçemde.
Tamam, oraya çekelim mi sonra?
E, hin varınca çekelim. Evimin bahçesi daha değişik bir şey.
Tamam tamam. Sen
Tamam.
Ne dur be?
hadi bakalım. Evet babam karşı komşudaki tarladaki adamla konuşuyor şimdi.
Son bir bakın gidin.
İnekler doğum yapacakmış onu soruyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Tamamdır anneciğim, öpüyorum sizi.
Tamam hadi ben de öptüm herkese, beni beğenenlere.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ben daraya